الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده وحبيبه ورسوله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده صدق وعده، نصر عبده وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في محكم تنزيله: ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدة وأفئدتهم هواء. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله ليملي للظالم فإذا أخذه لم يفلته. ثم قرأ: وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. صدق رسول الله فيما قال أو كما قال. Aziz mümin ve mümine kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Cumanız mübarek olsun. Okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Sakın, sakın Allah'ın zalimlerin yaptıklarından gafil olduğunu sanmayın. Ancak Allah onlara mühlet verir. Onları gözlerin dehşetten dona kaldığı bir güne erteler. Onlar koşarak boyunlarını uzatıp bakışlarını geri çeviremeyecekleri, kalplerini, kalplerinin bomboş olacağı o günü beklerler.
Okuduğum hadis-i şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah zalime mühlet verir. Fakat yakaladığında asla kurtulamaz. Ve sonra Allah Resulü şu ayeti okumuştur. Senin Rabbin zulme sapmış memleketlerin halkını yakaladığında işte Rabbinin yakalaması böyledir der. Şüphesiz onun yakalaması can yakıcı ve şiddetlidir. Aziz kardeşlerim, tam iki yıl oldu. Biz her gece başımızı yastığa koyup gözlerimizi kapatırken, Gazze'li kardeşlerimizin semasında her gün ölüm kusan silahlar, nice katliamlar, nice soykırımlar gerçekleştirdiler. Tam iki yıl oldu. Biz çocuklarımızın, torunlarımızın ağlayışını teselli edip saçlarını okşarken, Gazze'de bebekler yürümeyi öğrenemeden ölmeyi öğrendiler. Tam iki koca bahar geçti. Gazze'li anneler güller, çiçekler toplamak yerine çocuklarının parçalarını topladılar. Kanlı kefenlerini koklayarak teselli buldular. Tam iki yıldır biz en az bin geceyi sabah ettik. Gazze'liler için her sabah kan ve ateşle başladı. Akşamlar ölüm ve dehşetle geldi. Babalar evlerine dönemedi, dönecek evleri de kalmadı. Aziz mümin ve mümine kardeşlerim, bu iki yıl sadece Gazze için değil, bütün Müslümanlar için, bütün insanlık için tarihin en büyük imtihanı oldu. Biz iki milyar İslam alemi, sekiz milyar insanlık ailesi sadece zulmü ve vahşeti izlemekle ve seyretmekle yetindik. Defalarca hezimete uğradık. İnsanlığımız tükendi, imanımız sınıfta kaldı. Hep beraber kardeşlerimizin parçalanışını, yakılışını, toplu mezarlara gömülüşünü maalesef seyrettik. Aziz kardeşlerim, bugün burada hakikat adına fethin sembolü olan, zulmün yerini adaletin alışının nişanesi olan bu mukaddes Ayasofya'da konuşurken vallahi mahcubiyet duyuyorum.
Mahcubuz. Birkaç hafta önce Gazze'de dünyanın en kısa cuma hutbesi irad edildi. Hatip hutbeye çıktı. Ya eyyühennâs, inneni câi'un la akvel hadis. Ey insanlar, ben açım, konuşmaya takatım yok. Ve entum câi'un la takva vel istima. Siz de açsınız, dinlemeye gücünüz, mecaliniz yok. Akimus salah, kalkın namaz kılalım dedi. Onun için burada hutbeler irade ederken de mahcubuz. Burada alemlere rahmet Allah Resulü'nün bize miras bıraktığı bu yüce makamda, bu minberde itiraf ediyorum. Gazze'li kardeşlerimize kelimelerimizden fazlasını borçluyuz. Sözlerimizden fazlasını borçluyuz. Hutbelerimizden, konferanslarımızdan fazlasını borçluyuz. Artık sözün bittiği yerdeyiz, kabul edelim. Olmazları olduran Rahman'dan umudum odur ki bu mahcubiyetimi, bu mahcubiyetimizi bu fe- bir fetih kapısı eylesin, bir kurtuluş duası olarak kabul etsin. Bu mübarek cuma gününde Ayasofya'nın kubbesi altında oturan elli ülkeden İslam alimleriyle birlikte bu minberden dört topluluğa dört mesajı ifade etmek istiyorum. Hepsinin adına. Birinci mesajım zalim ve katillere. Ey iki yıldır ahlak ve hukuk tanımadan yeryüzünü ifsad eden zalimler! Ey kibirlerinin kiriyle ebedi hayatlarını yakanlar! Ey habis güç ve iktidarlarıyla zehirlenenler, Siyonistler! Artık adınızı rahatlıkla Allah düşmanı ve insanlık düşmanı koyabiliriz. Israrla bu sıfatı hak ettiğinizi siz bütün dünyaya yeniden gösterdiniz. Cehennemi hak ettiğinizi kanıtladınız. Zalimler için yaşasın cehennem dedirttiniz bütün insanlığa. Siz ne kötü bir seçim yaptınız. Ne acınası bir akibeti hak ettiniz. İyi bilin ki Allah yarına bırakır ama yanınıza bırakmaz. Habis zaferleriniz ile feci akibetiniz inanın birbirine işte şu iki parmağım kadar yakındır.
Haydi şimdi bize söyleyin, o ilahlık taslayan firavunlarınız nerede? İbrahimleri yakan, yakmaya teşebbüs eden Nemrutlarınız nerede? Ad ve Semud, azgınlığa sapan Ad ve Semud kavmi nerede? Mekke sıcağında müminleri işkenceden geçiren Ebu Cehiller, Ebu Leheb'ler nerede? Dahası hendeklerde tevhid ehlini ateşe atan Ashab-ı Uhdud şimdi nerede? Aslında siz işgal ettiğiniz Filistin'de kendi akıbetinizi hazırlıyorsunuz. Önümüzdeki yüzyıllar için tarihte olduğu gibi bir kez daha zillet belgenizi imzalıyorsunuz. Dünyanın hiçbir yerinde başınızı dik gezemeyeceksiniz. Kendinize yeniden yurt aramaya başlayacaksınız. Her yerde rezil, her yerde zelil olarak dolaşacaksınız. İkinci mesaj İslam ümmetine ve hasreten mazlum Gazze'nin kapı komşularına. Siz ey İslam ümmeti, ey mazlum Gazze'nin tüm komşuları, ey hürriyeti, ubudiyetin şartı bilenler, ey vatanlarını iman üzerine kuranlar, şimdi soralım kendimize, Filistinlerle aramıza ördüğümüz duvarlar kimi tutsak ediyor? Gazze'yi mi yoksa bizi mi? Ah, o refah kapısı. Gazze'yi hepimizden ayıran kapı, onları mı bizden ayırıyor, yoksa ümmeti mi onlardan ayırıyor? O kapı kapalı kaldıkça Müslümanlar birbirlerinin yüzüne nasıl bakabiliyorlar? Artık bütün sınırları kaldırmanın vakti gelmedi mi? Bütün Müslümanların açlıkla ve susuzlukla pençeleşen kardeşlerinin imdadına yetişme zamanı gelmedi mi? Vallahi tekrar soruyorum. Tekrar söylüyorum. Siyasi hesaplar, diplomatik dengeler, güç politikaları hiç kimseyi ahiretteki hesaptan kurtaramayacaktır. Sınırları açmayıp da ne yapacağız ki? Artık Gazze'nin sınırı yok. Artık Gazze bir coğrafya parçası değil, boynumuza vebaldir, yüreğimize zevaldir. Artık Gazze ötede bir toprak değil, samimiyetsizliğimizin kanlı karnesi oldu. Korkaklığı, korkaklığımızın acı belgesine dönüştü. Ve üçüncü mesaj bütün insanlık ailesine. Ey Adem oğulları, ey yeryüzü halkları, uyuyan ya da uyutulmuş vicdanlarınızı uyandırın. Hepiniz halklar ve yöneticiler, İnsan kardeşlerinizin insanlık dışı katledilişini seyretmeyiniz. Ancak çok az sayıda vicdan ehli Gazze sayısında, sayesinde yeniden dirildi. Varlığına anlam buldu. İnsan olmanın duygusunu tattı. Gazze'nin direnişi, Gazze'lilerin dik duruşu, İslam'ın hakikatinin hala insanlık için bir umut olduğunu gösterdi. Tüm insanlık güvencelerinin bir bir çöktüğünü gördü. Savunmasız olduklarını fark etti. Güvendikleri siyasal aktörlerin iki yüzlü acizliğiyle yüzleşti. Eline Avrupa'nın kentlerinde, başkentlerinde Filistin bayrağı alan herkes ama herkes kendi vicdanlarına yeni bir yurt arayışına çıktı ve bugünlerde bu ses neredeyse İslam dünyasını geride bırakacak şekilde yükseliyor. Ve son olarak son mesaj Gazze halkına. Ey Gazze halkı! Size ancak iki cihan güneşi Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin Ammar bin Yasir ailesine söylediği sözü söyleyebilirim. Sabran ale Yasir fe inne mev'idekumul cenneh. Sabredin ey Yasir ailesi, size vaat edilen cennettir. Sabran ya ehle Gazze fe inne mev'idekumul cenneh. Sabredin ey Gazze halkı, size vaat edilen cennettir. Umudunuz yalnız Allah olsun. Bize Allah'ı umut bilmeyi siz öğrettiniz. Bedenleriniz parçalanırken, şehitleriniz bombalanırken, evleriniz yağmalanırken Allah'la beraber olmayı siz bize öğrettiniz. Sabrın ateşinde pişen asaletinizi bir bayrak gibi insanlığın gönderine siz diktiniz. Artık kimsenin gücü yetmez o bayrağı oradan indirmeye. Mührünüz ebedidir, şanınız bakidir. Size hatırlatmamız gerekmiyor ama siz bize hatırlattınız ki karanlığın en koyu anında doğar sabahlar. Belanın şiddetlendiği demlerde sıdkı ortaya çıkar sadıkların. Siz dünyaya hakiki insanlığın ne demek olduğunu gösterdiniz. Ey Gazzeliler, babanız İbrahim tek başına bir ümmetti. Siz de bugün yalnız kaldınız. Emin olun ki Allah sizden, sizin bu samimi duruşunuzdan nice mümin ümmetler, nice medeniyetler çıkaracaktır. Yetimleriniz fatihlerimiz olacaktır.
Babanız İsmail bebekken açlık ve susuzluk çekti. Ama Allah onun ayaklarının altından kıyamete kadar akacak bir zemzem serinliği çıkardı. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kuşatıldı, işkence gördü, çocuklarını, yakınlarını kaybetti. Sonra Rabbi ona verdi ve o da razı oldu. Hutbemi rahmet elçisinin Taif'ten kovulduğunda yaptığı yakarış ve iltica ile bitiriyorum. Allahümme ileyke neşku da'fe kuvvetina ve qillete hiletina ve hevanena alen nas. Allah'ım güçsüzlüğümüzü ve çaresizliğimizi, insanlar nezdinde düştüğümüz hor ve hakir durumumuzu sana arz ediyoruz, sana şikayet ediyoruz. Ya Erhamer Rahimin, ila men tekiluna, ila aduvvin yetecehhemuna ev ila qaribin mellektehu emrana. Ey merhametlilerin en merhametlisi, bizi kimlerin eline bırakıyorsun? Sen bizi zalim düşmanların eline düşürme, onları başımıza musallat etme. İn lem yekun bike aleyna gadabun fela nubali gayra enne afiyeteke evsa'u lena. Ey Rabbimiz, üzerimize çöken bu musibet ve eziyetler eğer bize karşı bir gazabından değilse çektiğimiz bütün sıkıntılara aldırış etmeyiz. Hepsine tahammül ederiz. Na'udhu bi nuri vechikellezî eşrakat lehu zulumat ve salaha aleyhi emrud dünya vel ahire en tunezzile bina gadabak ev yahillu aleyna sakatuk. Ey Rabbimiz, bütün zulmetleri aydınlatan nuruna sığınıyoruz. Dünyayı ve ahireti sulhu selaha çeviren gazabını bizden alacak rızana sığınıyoruz. Lekel utba hatta tarda ve la havle ve la kuvvete illa bik. Ey Rabbimiz, sen hoşnut oluncaya kadar senden af diliyoruz. Tevbe, tevbe diliyoruz. İstiğfarda bulunuyoruz. Biliyoruz ki güç ve kuvvet ancak sendedir. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm. Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Et-tâibu mine'z-zenbi kemen lâ zenbe leh.